Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Ee, saha tecrübeleri videolarımızdan ilk videomuz. İnşallah sizlere daha çok video çekeceğim. Şu an bir hastamız var. Ona doğru yol, yol aldık. Ee, biraz yolumuz uzun. İnşallah kısa bir sürede varıp hastamızın neyi var göreceğiz. Ee, ilk hastaya gittiğiniz zaman anamnez çok önemlidir. Bizim şu an anamnez aldığımız hasta hakkında size şunları söyleyeyim. Hayvan sabah hiçbir şey yokmuş. Hatta dün de hiçbir şey yokmuş. Ee, altı aylıkta gebelik varmış. Bir anda yememezlik baş göstermiş. Yani yememiş, biraz da boynunu uzatıyormuş. Bunun dışında başka da bir anamnez alamadık. Çünkü hayvanın sahibi il dışında, bakan da annesiymiş. Böyle durumlarda genelde evde yaşlı biri kaldığı zaman şey yapıyor, biraz korkuyu da olabiliyor. İneği herhangi bir şey olacak mı, acaba ineğin bir sıkıntısı mı var diye. Aslında hem tedbir açısından gidiyoruz hem de bir sıkıntı var mı yok mu ona bakmak için gidiyoruz. Şimdi daha yolun yarısına varmadık ama bazı kısa şeylerden bahsedeceğiz. Özellikle saha hekimliğinde benim şu an bir buçuk yıldır saha hekimliği yapıyorum. Bundan önce üç senem çiftlik hekimliği olarak geçti. Saha hekimliği ile çiftlik hekimliği arasında çok fark var. Çünkü çiftlik hekimliğinde üstün bir şekilde koruma yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü orada bütün hayvanlar sizin elinizde ve hasta olması sizin lehinize, yani lehinize mi aleyhinize, çünkü durmadan hepsiyle uğraşmaya çalışıyorsunuz ve uğraşamıyorsunuz. Çünkü yeterli bir adam da yok, yeterli bir zamanınız da yok. Saha hekimliğinde ise korumaya çalıştığınız kadar tedavi de yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü ee, ne kadar da söylersek de söyleyelim, bilinçlendirilme seviyemiz çok düşük. Özellikle e, babadan, anadan, atadan görülme yapılan hayvancılık işletmelerinde, köy yani köy yerlerinde yetiştiren hayvanlarda e, hastalar son haline geldiği zaman size geliyor. E, burada da tedavide başarı şansınız bayağı bir düşüyor. Bu yüzden gittiğiniz yerlerde kesinlikle bilinçlendirme yapalım. Yani sadece e, işimizi yapıp geçelim değil. Bilinçlendirmeyi de yapmamız gerekiyor. Bu bizim hekimliğimizin de vermiş olduğu bir görev yani sonuç olarak. Evet, e, hastamız az kaldı. Şu kavşaktan döndüm mü sanırım o köye giriş yapmış olacağız. Evet, burası çok geldiğim bir köy değil. Hatta ikinci defa geliyorum. İnşallah yolu da yani evi de bulabiliriz kısa bir süre içerisinde. Yani bizim de bu işin cilvesinden biri de bir köye girdiğiniz zaman hasta sahibini bulabilmek. Ee, yaşlı insanlar olduğu zaman hele de daha zor buluyorsunuz. Çünkü navigasyon atamıyor, bir şey olmuyor. Biz de öylesine ona sonra ona buna sonra sonra o evi bulmaya çalışıyoruz. Yani işin dediğin gibi her zaman bir zorluğu var. Her yönde de bir zorluğumuz var. Bu da yol bulma zorluğu, zorluğu diyelim. Ee, inşallah hayvanımızın bir şeyi yoktur.
Ee, abinin bize tarif ettiği kadarıyla sadece ufak bir sancısı falan varsa da geçip gitmiştir inşallah. Çünkü gariban insanlar gerçekten hayvancılıkta e, şu zamanda çok zorlu dönemden geçiyor. Kimsenin zarar etmesini istemiyoruz. Yani inşallah da bir şey olmaz. Düzelir, geçer gider. Ee, şöyle bir arama yapmamız lazım. Çünkü merhaba abim, hoş geldin. <laughs> Hoş geldiniz diyecektim. Hoş bulduk.
Nasıl abi, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Lan burası soğuk mu? Bana öyle geliyor.
Vallahi bayağı soğuk.
<laughs> Nedir durumu?
Vallahi sabah yemini yiyordu. Şimdi geldim ağrıya baktım yere yattı. Boynu da eğdi. Kaldırdım.
Boynun da eğdi.
Aynen. Kaldırdım ayağa. Yemini de yemiyor.
Hı hı.
Su da içmiyor. Dışarı çıkarttık.
Bir anda mı oldu bu işler?
Anlamadım ama.
Bir anda mı oldu?
Aynen bir anda oldu.
Allah Allah.
Saat üçte geldim baktım öyle.
Anladım.
Biraz gezdirdik. Affedersin dışkısını yaptı. Yine az bir şey yemini yedi.
Nasıl dışkısı? Sert miydi?
Vallahi sert aynen.
Hmm, ne yediriyorsunuz siz bunlara?
Normal yonca.
Şey yönü, ee, başka?
Aynen. Bu da yonca. O kadar abi.
Saman, yem.
Saman yem yok abi.
Yoncada herhangi bir sıkıntı var mı?
Yok. Diğer yandaki inekler de yiyor.
Giriyor, şey olmuyor. Tavuk mavuk giriyor mu içeriye?
Yok, tavuk hiç yok.
Tavuk da yok. Samanın içine de girmiyor.
Yok.
Bu sende kalsın. Aha, şöyle. Oo, içeride falan.
Bir de abi şeydir ha. Yavrusu vardır.
altı aylık gebe demiştiniz, doğru mu? Oh, şöyle bir ineği göstereyim de ondan sonra bir şeyimize başlayalım. Yürüyüşü görüyorsunuz. Herhangi bir enfeksiyon belirtisi yok, herhangi bir ateş yok, hiçbir yerde zehirleme belirtisi yok. Sadece rumenin hareketinin çok az azaldığını görüyorum. Hatta neredeyse yok gibi. Hayvanda geviş getirme alışkanlığı yok. Bir anda kilitlenmiş hayvan. Dışkı da yoktur yani. Rektal muayenede dışkımızın da hiç olmadığını gördük. Evet, vakamızdan dönüyoruz. Şu an biraz karanlık oldu ortam. Belki kamera açısından da iyi bir görüntü yoktur ama e, vakamızı kısaca özetleyelim. Biraz ahır ışık çok karanlıktı, kamerayla çekemedim. Bir de insanlar yeni yeni kameraya alışmaya başlayacak. Biraz tepki de olabilir. E, vakamızda herhangi bir dediğimiz gibi sabah bir sorunu yoktu. Yemini de yemiş. Ama akşam geldiği zaman direkt kilitlenmişti. E, herhangi bir enfeksiyon görülmedi. Gözler temizdi.
Yani genel muayenesine bakıldığında bir ateş veya bir solunum problemi veya bir ciğer problemi görülmedi. Kalp güzeldi. Ancak mide hareketleri aşırı azalmıştı. Hatta rumen, rumen tamamen e, durma mesafesindeydi. Hiç geçiş yoktu. Biraz da sertleşme vardı. Rektuma baktığımız zaman, yani dıştan dışkı geliyor mu yok mu diye baktığımız zaman dışkı dahi gelmiyordu. Çok az bir bir şey geldi. O da yumuşaktı. Benim e, yani gördüğüm kadarıyla mideyi durduracak herhangi bir yabancı bir cisim yediğini gö- gösteriyor. Bu da yani bir tel, bir çivi değil. Çünkü makinamıza baktık. Daha çok böyle bez türü, işte laylon ip türü bir şey gibi duruyor. Ee, işin kötü tarafı altı aylık hayvan gebe. Ee, mide durması biraz bizlerim için en zor vakalardan bir tanesi olarak görülür. Çünkü mide tamamen durduğu zaman çalıştırmak da bir o kadar da zordur. Ee, şimdi kısa bir tedavi yaptık. Cevap verecek mi vermeyecek mi bakacağız. Eğer cevap verirse tedaviye devam edeceğiz. Vermez ise e, iki yol önerdik. Ya kesime gidilecek ya da ameliyata edilecek. İnşallah cevap verir de bu iki yola da girmez. Hayvana düzelir, kurtulur. Ee, gerçekten zor durum. İnsanın o kadar uğraşıp edindiği şey bir anda zor duruma düşmesi veya kesime gitmesi çok ucuz bir şekilde. Başka bir vakada görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim.